Test 28 soru 1. 120 cm uzunluğundaki iki kağıt şeritin ön yüzü sarı, arka yüzünün 5'te 2'si mavi, kalanı ise turuncu renklidir. Bu kağıt şerit mavi renkli arka yüzünün 4'te 1'i, turuncu renkli arka yüzünün 6'da 1'i ön yüze gelecek şekilde katlanarak aşağıdaki şekil elde ediliyor. Buna göre katlamadan sonra elde edilen şekilde sarı renkli kısmın uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar elimizde bir kağıt var. Ön yüzü sarı, arka yüzünün ise 5'te 2'si mavi, kalanı ise turuncuymuş. O zaman biz 5'te 2'sini bulabiliriz. Nasıl buluruz? 120'yi 2 bölü 5 ile çarparız. Buradan da ne çıkar arkadaşlar? 48 çıkar. Demek ki şu mavi kısmın uzunluğu 48 santimetre. 120'den de 48'i çıkarırsak turuncu kısım ne kadar oluyormuş? 72 santimetre oluyormuş. Daha sonra ne diyor? Mavi renkli kısmın 4'te 1'i. Yani 48'in bu sefer 4'te 1'ini hesaplayacağız. Ne olur? 12 olur. Turuncunun ise 6'da 1'i. Yani 72'nin 6'da 1'i. Yine çarparsak bu da gene ne yapar arkadaşlar? 12 yapar. Şimdi bu durumda bakın. Şimdi biz 12 santimlik kısmını öne katladığımız zaman şu sarı kısmı soruyor bize. Bunu nasıl hesaplayacağız şimdi? Biz mavi kısmın 12'sini öne katladık mı arkadaşlar? 12 de arkadan sarı kısımdan kapatıyor. Yani toplamda 2 çarpı 12 kadarlık yer tamamında kapanmış oldu. Turuncu kısım için de bakın şuradan katladığımız zaman ön yüzde 12, arka yüzde de 12 santimlik kısım kapanıyor. Toplamda gene 2 çarpı 12 kadarlık yer kapandı. Şimdi biz 120'den şu toplamı çıkarırsak 2 kere 12 24 bakın. 2 kere 12 24 çıkarırsak kaç yapar burası da? 48 yapar. 120'den 48 çıkarsa 72 olur. Demek ki şu sarı kısım 72 santimetredir. Cevabımız B seçeneğidir. Test 28 soru 2. 30 kişilik bir turist grubu öğle yemeğinde aşağıdaki menüde fiyatları yazan içeceklerden birer tane sipariş ediyor. Gruptakilerin 5'te 2'si ayran sipariş ediyor. Kola sipariş edenlerin sayısı ise meyve suyu sipariş edenlerin sayısından fazladır. Buna göre içeceklere ödenecek toplam tutar en az kaç liradır? Şimdi arkadaşlar grupta 30 kişi vardı. Bunların 5'te 2'si ayran sipariş etmiş. Bunun için ne yaparız? 32 ile çarptık. 65'e böldük. 12 kişi. O zaman ne sipariş vermiş? Ayran. 30'dan geriye kalan 18 kişi ise kola ya da meyve suyu Sipariş vermiş. Şimdi bize diyor ki toplam tutar en az kaç olur? Şimdi toplamın en az olduğunu istiyorsak arkadaşlar meyve suyunu mümkün olduğunca çok kişinin içmesi gerekir. Bu nedenle meyve suyu alanların çok olduğunu düşüneceğiz. Ama farklı bir şart daha var. Kola alanlar meyve suyu alanlardan fazlaymış. Bu durumda arkadaşlar kola alanların sayısı 10 olursa meyve suyu alanların sayısı 8 olursa bu istediğimizi sağlamış oluruz. Şunlar kola alanlar, bunlar da meyve suyu alanlar. Şimdi buradan ne yaparım bu durumda? Bakın 11'e 7 de olabilirdi ama bakın azalıyor. Burada elde edilebilecek en büyük değer nedir? 10'a 8'dir. Şimdi hesaplayalım bakın. İçeceklere 12 ayran alındı. 12 çarpı 4 diyeceğiz. Artı koladan 10 kişi aldı. 10 çarpı 5 diyeceğiz. Sonra artı 8 kişi de meyve suyu aldı. 8 kişi meyve suyu aldı. Kaç liraydı meyve suyu? 3 liraydı. Yanlış yazdım. Şimdi 12 ile 4'ü çarpsak 48, 10 ile 5'i çarpsak 50, 8 ile 3'ü de çarptık 24 oldu. Buradan 122 lira tutar arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir. Test 28 soru 3. Kerem farklı uzunluktaki iki tel parçasını kullanarak kenarı 1 metre olan kare şeklinde bir çerçeve yapmak istiyor. Bunun için birinci telin 3'te 1'ini kesip atıyor. Kalan parça ile kare çerçevenin iki kenarını yapıyor. İkinci telin ise 5'te 1'ini kesip atıyor. Kalan parça ile kare çerçevenin diğer iki kenarını yapıyor. Buna göre tellerin kesilmeden önceki uzunlukları toplamı kaç metredir? Şimdi arkadaşlar bu bir kare olduğuna göre bütün kenarları bunun nedir? 1 metredir. Demek ki birinci telin 3'te 1'i kesildiğinde kalan kısım ne olmalı? 2 metre olmalı. Birinci telin bakın 3'te 2'si, yani 3'te 1'i atıldığına göre 3'te 2'si ne olmalı? 2 metre olmalı. 3'te 2'si 2 metre ise o zaman biz bunun telin uzunluğunu nasıl buluruz? 3 ile 2'yi çarparız, 2'ye böleriz. Buradan da 3 metre çıkar. Demek ki birinci tel arkadaşlar 3 metreymiş. Gene ikinci telin de ne yapmış? 5'te 1'ini kesip atmış. Şimdi 5'te 1'ini kesip atmışsa geriye kalan 4'te 5'i nedir arkadaşlar? 2 metre olmalıdır. Çünkü diğer iki kenarı da bu ikinci telden yapmıştı. Bu durumda 4'te 5'i 2 olan sayıyı biz nasıl buluruz? 5 ile 2'yi çarpar 4'e böleriz. Bu durumda arkadaşlar ne olacaktır? 10 bölü 4 yapar burası da. Buradan ne yapacağız şimdi? Bunları toplayacağız. Birincisi 3 metreydi. İkincisi 10 bölü 4 metre oldu. Payda eşitlersek 4'te 4 kere 3 12. 10 da buradan geldi. 22 bölü 4 oldu. Bu da arkadaşlar 5 tam 2 bölü 4. Yani 5 tam 1 bölü 2 ile aynı şeydir. Cevabımız B seçeneğidir. Test 28 soru 4.
Metehan arkadaşlarına ikram etmek için 4 tane pizza alıyor. Her bir arkadaşına bir pizzanın 3'te 2'si düştüğüne göre Metehan kaç arkadaşına pizza ikram etmiştir? Şimdi her arkadaşına pizzanın 3'te 2'si düştüğüne göre arkadaşlar biz 4'ü 2 bölü 3'e bölersek kaç kişi olduğunu buluruz arkadaşlarının. 4 aynen kalır. 2 bölü 3 de ters çevrilip çarpılırdı bölme işleminde. Bakın şu işlem şununla aynı şeydir. 4 bölü 2 bölü 3 ile aynı şeydir. O zaman 4 çarpı 3 bölü 2 diyeceğiz. Buradan paydasında bunun 1 var. 12 bölü 2'den 6 yapar. Demek ki 6 arkadaşı varmış. Cevabımız C seçeneğidir. Test 28 soru 5. 12 kişilik bir öğrenci grubu bir kırtasiyeye girerek aşağıda fiyatları verilen kitaplardan bir tane satın alıyor. Gruptaki öğrencilerin 3'te 1'i süper zeka, 4'te 1'i tane tane ve kalanları 14'lü deneme alıyor. Buna göre bu 12 kişinin alışverişi toplam kaç lira tutmuştur? Şimdi 12 kişinin 3'te 1'ini hesaplarız arkadaşlar. Yani 12 1 bölü 3 ile çarparsak kaç çıkar? 4 çıkar. Demek ki 4 kişi süper zeka almış. Süper zeka kitabı kaç liraymış? 30 liraymış. O zaman ne kadar tutar? 120 lira. Tane tane kitabı alanlar 4'te 1'iymiş. 12'nin 4'te 1'i de ne yapar arkadaşlar? 3 yapar. Tane tane kitabının tanesi de 50 liraymış. O zaman 150 yaptı. Bakın 4 kişi süper zeka aldı. 3 kişi tane tane aldı, etti 7. Toplam 12 kişiydi. O zaman geriye 5 kişi kaldı. Onlar da deneme almış demektir. 5 ile de 20'yi çarparsak 100 yapar. Bunları topladık mı arkadaşlar? 370 lira olur. Cevabımız C seçeneğidir. Test 28 soru 6. Ege 360 lira parasını 3 günde harcamayı planlamaktadır. Hazırladığı eşit aralıklara bölünmüş bir sayı doğrusuna her günün sonunda 360 lira parasının kaçta kaçını bitirdiğini gösteren kesre karşılık gelen noktayı işaretliyor. Yukarıda Ege'nin hazırladığı sayı doğrusunda birinci ve ikinci gün sonunda işaretlediği noktalar gösterilmiştir. Buna göre Ege 3. gün sayı doğrusu üstünde hangi noktayı işaretlemiştir? Şimdi arkadaşlar burası kaç bölüme ayrılmış? Bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12 bölüme ayrılmış. Birinci gün demek ki 12'de ikisini harcamış. Peki ikinci gün ne kadarını harcamış toplam parasının? 12'de 4'ünü harcamış. Şimdi Ege parasını 3 günde bitirdiğine göre bakın birinci gün 2 bölü 12'sini bitirdi.
İkinci gün 4 bölü 12'sini bitirdi. Yani toplamda 6 bölü 12'sini bitirdi. O zaman üçüncü gün ne yapacak? Bütün parasını yani 12'de 12'sinin geride kalanını bitirecek. Bunu da çıkarırsak demek ki üçüncü günde arkadaşlar 12'de 6'sını bitirecek. Şimdi orası nereye karşılık gelir? Bakın 2, 4, 6. nokta şurasıdır. Burası 6 bölü 12'yi temsil eder. Cevabımız B seçeneğidir. Test 28 soru 7. Bir kenar uzunluğu 120 cm olan kare şeklindeki bir bez parçası dikdörtgen şeklindeki bir masanın üstüne örtülüyor. Örtü masanın üzerine büyük geldiğinden masanın bir kenarından örtünün 6'da 1'i, diğer kenarından ise 5'te 1'i sarkıyor. Buna göre masanın çevresi kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar örtü masanın üzerine büyük geldiği için ne yapılmış? 6'da 1'i kesilmiş ve diğer kenarındansa 5'te 1'i kesilmiş. Ne yaparız bu durumda? Önce 120'nin 6'da 1'ini buluruz. Bu da ne demektir arkadaşlar? 120 ile 1'i çarptık 120, 6 ile 1'i çarptık 6, yani 20'ye karşılık geldi. Mesela şurası 20 santimetreymiş. Diğer kenarındansa 5'te 1'i kesilmiş. Gene burası ne yapar? 120 bölü 5 yani 24 yapar. Demek ki şurası da kaçmış arkadaşlar? 24'müş. O zaman bize şurası lazım. Bunu biz nasıl buluruz? 120'den 20 artı 24'ü çıkarırız. Şurası ne yapar arkadaşlar? 44 yapar. 120'den de 44'ü çıkardığımız zaman 76 olur. Demek ki masanın kısa kenarı 76 santimetre. Çevresini bulmak istiyoruz. Bakın kısa kenarı 76'ymış. Uzun kenarı 120'ymiş. Çevre nasıl bulunurdu? Kısa kenarla uzun kenar toplanır. İki katı alınırdı. Buradan da arkadaşlar 392 yapar çevre. Cevabımız D seçeneğidir. Test 28 soru 8. Aslı 12 cm uzunluğunda iki kağıt parçası kesiyor. Bu kağıt parçalarının uzunluklarının 4'te 1'i üst üste gelecek şekilde birbirine aşağıdaki gibi yapıştırılıyor. Buna göre yeni oluşturulan kağıt parçasının uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar 12'nin 4'te 1'i nedir? Bunu hesaplayacağız. Paydasında 1 var. 12 bölü 4 yapar. Yani 3. Demek ki şu mor kısımlar kaç santimetre olacak arkadaşlar? 3 santimetre olacak. Şimdi mor kısım 3 ise şuranın tamamı 12 idi. O halde şuraya ne kadar kaldı? 9 kaldı. Buraya da gene aynı şekilde ne kadar kaldı? 9 kaldı. Tamamını toplarsak 9 artı 3 artı 9'dan 21 yapar. Cevabımız A seçeneğidir.